Haydutlardan kaçmaya çalışan kadının avucuna çelik bir çubuk saplanır. Kadın tarifsiz acıya rağmen tek ses çıkarmaz. Ancak kadının yarasından yere damlayan kan haydutların dikkatini çeker. Kadın ve çocuğu bulunmak üzeredir. Bu kritik anda kadın köşede duran güvercini fark eder. Hızla avucundaki kanı güvercinin kanadına damlatıp kuşu dışarı salar ve yaralı güvercin yanılsaması oluşturur. Haydutlar dışarıda güvercini görüp az önce yaraladıklarının sadece bir kuş olduğunu düşünerek öfkeyle uzaklaşmaya hazırlanır. Kadın derin bir nefes alır fakat yanlışlıkla masaya çarpınca çıkan ses haydutun dikkatini çeker. Haydut yerden bir başka çelik çubuk alarak hızla kadına doğru koşar. Kadın çocuğuyla kaçmaya başlar ve tehlikeyi atlattığını düşünür. Ancak bölgeyi iyi bilen haydut onları pusuya düşürmek için sinsice bekler. Kadın çocuğunu sımsıkı tutup kaçmaya çalışır fakat yakalanırlar. Haydut acımasızca kadının kızına saldırır. Kadın çocuğunu korumak için kendini siper eder. Haydut öfkeyle baltasını çekip savurur. Bu ölümcül darbeyi atlatmak imkansız gibidir. Ancak tam o anda beklenmedik bir mucize gerçekleşir.